Akhisar Belediyesi Akhisar halkının hizmetinde olmaya devam ediyor. Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu'nun talimatıyla iki bin yirmi bir yılında hayata geçirilen aşevi hizmeti, birçok ihtiyaç sahibi vatandaşın yüzünü güldürüyor. Akhisar Belediyesi aşevinde kaynayan sıcak yemekler, evinde aş kaynatamayan yaşlı, hasta, engelli, dar gelirli, kimsesi olmayan ihtiyaç sahibi vatandaşların sofralarına ulaşıyor. Akhisar Belediyesi aşevinde hijyenik bir ortamda hazırlanan sıcak yemekler, her gün altı yüz kişinin evlerine götürülerek teslim edilirken hizmet vatandaşlardan da takdir topluyor. Hayat paylaşmaktır, diyerek sözlerine başlayan Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu, şehrimize kazandırdığımız Akhisar Belediyesi aşevimizde kaynayan sıcak yemekler, evinde aş kaynatamayan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın sofralarına ulaşmaya devam ediyor. Sosyal belediyecilik anlayışıyla hayata geçirdiğimiz bu hizmetimizi oldukça önemsiyoruz. Akhisar Belediyesi, halka dokunan, ihtiyaçlarını gideren bu tarz hizmetleri ile daha önce hiç olmadığı kadar halkının yanında. Eğer sizlerin de çevresinde hasta, yaşlı ya da tek başına olduğu için yemek yapamayan, ihtiyaç sahibi komşularınız varsa, lütfen bize bildirin. Hiç kimse yoksa Akhisar Belediyesi var, dedi.